Programımızın bu bölümünde bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ve hattımızda Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Merkezi Müdürü Profesör Doktor Sayın Levent Kurnaz var. Sayın Kurnaz, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Sayın Kurnaz, dünyada can kayıplarına neden olan doğal afetlerin sayısı ne yazık ki her geçen gün artıyor. Son günlerde de Türkiye'den gerek yangın gerekse sel haberleri aktarmak zorunda kaldık. Öncelikle küresel ısınmanın yaşadığımız meteorolojik olaylara etkisi nedir diye sorarak başlamak isteriz size.
Küresel ısınma yaşadığımız bütün meteorolojik olayların daha şiddetlenmesine, şiddetli olayların sıklığının artmasına ve şiddetli olayların görüldüğü alanların genişlemesine neden olur. Yani küresel ısınma bunların hiçbirinin sebebi değildir ama şiddetlerinin artmasının sebebidir.
Peki Sayın Kurnaz, insanların son yüzyılda yaptığı hatalar da şüphesiz iklim krizinin sebeplerinden ve önümüzdeki günlerde daha fazla sel, kuraklık ve fırtınalar bizi bekliyor gibi ve iklimler gelecekte bu anlamda nasıl değişecektir? Hayatımız bu dönüşümden nasıl etkilenecektir? Bunu da sormak isteriz size.
Şöyle bir şey söyleyeyim, yani her birinci sorunuza da buna da cevap olmak üzere şöyle bir şey düşünün.
Hı hı. Buyurun.
Yani bir tencerenin içine soğuk su koyalım. Soğuk su dursun ortalık bir yerde. Yani o soğuk suyun içerisinde herhangi bir özel hareket, karmaşa, hiçbir şey görmeyiz. Ama o soğuk suyu alıp ateşin üstüne koyup yavaş yavaş ısıtmaya başlayacak olursak onu, böyle kabarcıklar çıkmaya başlar, suyun içerisinde bir takım fokurdamalar olur. Bunların tamamı o suya verdiğimiz enerjinin bir fonksiyonudur. Yani çok bilimsel oldu bu ama yani atmosfere biz ne kadar fazla ek enerji verirsek, ki küresel ısınma bu ek enerji demek, atmosferdeki hareketlerin tamamı da o kadar fazla hareketleniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz bunu ısıtmaya devam ettiğimizde, ısıtmayı da kömür, petrol, doğalgaz yakarak yapıyoruz.
Hı hı.
Daha fazla karbondioksit çıkıyor ve atmosfer daha fazla ısınıyor. Böyle oldukça atmosferin kargaşası artıyor. Kargaşası arttıkça bu da bizim hayatımıza negatif olarak dönüyor. Yani bu kuraklık da oluyor, aşırı yağışlar da oluyor, fırtınalar da oluyor çeşitli yerlerde. Biz devam ettiğimiz müddetçe ısıtmaya bunlar da devam edecek. Ama biz bugün ısıtmayı kesecek bile olsak durum eskiye dönmeyecek.
Hı hı.
Bugün olduğu yerde kalacak en iyi ihtimalle.
Peki Sayın Kurnaz, Türkiye'yi bekleyen tabii en önemli afetin kuraklığın da ötesinde göç olduğu biliniyor malumunuz. Örneğin Mısır, Hindistan, Pakistan gibi ülkelerdeki aşırı sıcak dalgalarının insanların hayatını tehdit edeceği ve bu kişilerin göç edebileceği uyarısı yapılıyor malumunuz. Ve bu ülkelerin nüfusu da çok fazla ve yakınlıkları nedeniyle Türkiye'ye de göç verebilirler. Bu ihtimaller üzerinden gidersek bundan sonrası için kuraklıktan daha kötü bir durum Türkiye'yi bekliyor diyebilir miyiz?
Şu anda hani hep bizim böyle övünerek söylediğimiz işte medeniyetlerin beşiğidir, uygarlıkların geçiş noktasıdır diye anlattığımız şeyin bir de tabii negatif yüzü var. Yani insanlar Afrika'dan kaçtıklarında doğal olarak geçecekleri yol Türkiye üstü oluyor. Ya da Asya'dan Avrupa'ya doğru gitmek istediklerinde geçecekleri yol Türkiye oluyor. Ve dediğiniz son derece doğru. Bir sabah kalktığımızda biz İran sınırında ya da Suriye sınırında 20 milyon, 30 milyon mülteci bulabiliriz. Bu Suriye ile yaşadığımız mülteci problemi gelecekte yaşayacaklarımızın hani neredeyse bir ön gösterimi falan da esas olay değildi. Bunu çünkü sindirebildik biz kendimiz. Çünkü dediğiniz kuraklığın bir de bizim açımızdan bir noktası daha var. Şu anda Türkiye'de kişi başına düşen su yaklaşık 1340 metreküp civarı. Ve nüfusumuzun artması ve iklim değişikliğiyle beraber bu 1000 metreküpe doğru düşüyor Türkiye'de de.
Hı hı.
Bunun üstüne biz bir 20 milyon 30 milyon mülteci alırsak kişi başına iklim değişikliği de bunun üstüne koyduğumuzda yaklaşık 500 metreküp falan su düşmeye başlayacak. Yani bugün Suriyelilerle birlikte yaşarken karnımızı nasıl doyuracağız ya da suyumuzu nasıl sağlayacağız gibi bir soru işaretimiz fazla yok. Ama bundan 10 sene sonra 30 milyon mülteci Türkiye'ye gelecek olursa gerçekten ekmek bulmakta zorlanacağız, su içmekte zorlanacağız.
Peki Sayın Kurnaz, şimdi Türkiye özelinde konuşmuşken şunu da sormak isteriz izninizle. Türkiye'de nedense iklim krizi ilk problemler gibi birinci sırada yer almıyor, ne yazık ki algılanamıyor. Öncelikler farklı oluyor ve bu da ne yazık ki felaketlerin de daha da artacağı anlamına geliyor gibi. Dolayısıyla iklim değişikliğiyle bu felaketleri daha sık yaşayacağız dersek bir abartma mı olur, yanlış bilgi mi olur, nasıl yorumlarsınız?
İklim değişikliğiyle beraber felaketleri elbette daha fazla yaşayacağız. Yani bunu mutlu bir şekilde söylemiyorum ama hani bildiğimiz, öğrendiğimiz fiziğin bir sonucu bu.
Hı hı.
Bir sistemi daha fazla ısıttığınız zaman o sistem size daha fazla tepki verecek.
Yani dolayısıyla burada Türkiye'nin kendi pozisyonunu değerlendirerek ne derece zarar görebileceğinin şimdiden bilincinde olarak o zararı azaltmaya yönelik önlemler alması gerekir.
Peki Sayın Kurnaz, eklemek istediğiniz son küresel iklim değişikliğine karşı dinleyicilerimizi bilinçlendirmek, kısa da olsa bilgilendirmek adına tedbirler anlamında neler söylersiniz? Bunu da sormak isteriz noktalamadan.
Bir önceki soruda sorduğunuz şey, yani bu bizim gündemimizde değil.
Hı hı.
Devletin de gündeminde değil, şirketlerin gündeminde değil, kişilerin gündeminde değil. Sokakta sizler çıkıp mikrofonla vatandaşlara sorduğunuz zaman ülkenin bir numaralı gündemi nedir diye ekonomi deniyor %73.
Hı hı.
Ne zaman ki mikrofonu verdiğinizde vatandaşa iklim değişikliği, küresel ısınma en büyük problemimizdir der, o zaman devlet buna el atmaya başlar. Yani bizim vatandaş olarak bunun ne derece büyük bir problem olduğunu ve neler getireceğini öngörerek devlet yetkililerine ya bakın bu bizim için önemli mesajını iletmemiz gerekiyor. Bu konunun tek çözümü, ilerlememizi sağlayacak tek şey bu.
Hı hı.
Yani bu hangi partiye oy verdiğinizden bağımsız bir konu.
Evet.
Kim olursa olsun oy verdiğiniz kişi gidip demeniz lazım ki iklim değişikliği benim için önemli, başımızı ileride belaya sokacak, lütfen dikkatli olun.
Hı hı. Peki Sayın Kurnaz, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Saygılar sunuyoruz hocam.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.